Selamünaleyküm kardeşlerim. Akşam sizlere farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda özellikle sosyal paylaşım ağları üzerinden büyük bir muhabbet dönüyor. Ben de farklı bir konu üzerine bir muhabbet çevirmek istiyorum inşallah. Mevzumuz TikTok. TikTok'un Android versiyonunda uygulamanın zip dosyasında çözümleme ve çalıştırma algoritması mevcut. Bu özellik ise haberiniz olmadan telefonunuza herhangi bir uygulama ya da video indirilebilir ya da telefonunuza virüs bulaştırılabilir. TikTok uygulamasında çekip yayınladığınız, hatta yayınlayamadığınız ama kaydettiğiniz videolar TikTok tarafından her yerde genellikle reklamlarda kullanılabiliyor. Topladıkları datalar çok yüksek boyutlarda olduğu için her güncellemede topladıkları data gözükmesin diye ekstradan şifreleme yapıyorlarmış. Facebook, Google, Instagram da verilerinizi topluyor ama TikTok kadar geniş çaplı değil. Üstelik Google, Facebook, Instagram verilerinizi alıp size uygun olan reklamlara yönlendirilerek kendi bütçelerini yükseltiyor. Lakin TikTok bunların hiçbirini yapmıyor. TikTok çaldığı tüm verileri Çin hükümetine aktarıyor. Google, Instagram ve Facebook sizin verilerinizi maksimum 18 ay içinde siliyor. Lakin TikTok'ta böyle bir durum söz konusu değil. Olsa bile data akışı zaten Çin hükümetine geçmiş durumda. Bu durumu önceden fark eden ABD istihbarat servisleri, ordu personelleri ve ailelerine TikTok uygulamasını yasakladı. Ayrıca TikTok 2019 yılında çocukların bilgilerini izinsiz ve yasa dışı şekilde toplamaktan ve satmaktan 5.7 milyon dolar ceza yemiştir. Evet kardeşlerim, konumuz burada biter. Artık sizlere kalmış. Görüşünüz olursa da alta yorum olarak belirtebilirsiniz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm.